Hizmetlerinde kullanacağız. Diğerini de toplu görevlere giderken kullanacağız. Katkılarından dolayı başta derneğimizin başkanı Sayın Remzi Orhan Bey Efendi ve Müessese Müdürümüz Hakkı Bey'e şükranlarımızı sunuyoruz. Onların katkılarıyla aldık.
Evet.
Bugünün anası olarak bir plaket vermemizi istiyoruz. Uygun görürseniz.
İnşallah. Hayırlı olsun diyelim. Arkadaşlar <clears throat> e, gördüğünüz gibi iki yeni araç geldi. E, emniyetimize ihtiyaç vardı hem e, trafik hizmetlerinde hem yine e, toplum polisi hizmetlerinde. E, bunu biz e, Soma'da e, kendi imkanlarımızla e, oluşturduğumuz kaynaklarla e, almış olduk. Kaynağın oluşumunda Ege Linikleri Müessese Müdürlüğümüzün e, sağladığı e, e, imkanlar söz konusu. Burada bu anlamda e, kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. E, Müdürümüz Hakkı Duran Bey'e. E, birçok e, desteği oldu kamu hizmetlerimize. En son hizmetlerden bir tanesi de bu oldu. Zaten yakın zamanda bir de hastaneye e, bir araç almıştık. Onu da yine e, müdürümüzün sağladığı imkanlarla almış olduk. Remzi Orhan Bey de sağ olsun, o da aracılık yapıyor. Bu hizmetlerde koşturuyor, emek veriyor. E, ona da çok teşekkür ediyoruz. E,
Kaymakam Bey, biyokimya laboratuvarını da takviye oldu.
evet, biyokimyayı da oluşturuyoruz. Şu anda hem <clears throat> e, yedi tane e, buzdolabı alındı. Hem iki tane e, laboratuvara e, tanesi yedi bin beş yüzden on beş bin liraya iki tane alet alındı. Bu e, laboratuvarda işte bu tahliller yapacak tahlil araçlarını. Ayrıca ufak tefek bazı malzemeler daha alınacak, bilgisayarlar da alınıyor.
İki adet bilgisayar.
E, toplamda yirmi beş bin lira gibi e, bir e, ödenekle biyokimya laboratuvarı da ayağa kalkıyor devlet hastanesinde. O temin edilen aracın dışında. Ee, dediğim gibi bu iki araç bundan sonra ilçemiz polisinin hizmetinde olacak. Kamu hizmetinde çalışacak. Ee, bunu da tabii ki ilçe olarak kendi öz kaynaklarımızdan sağlamış olma, olmamız e, bu e, hakikaten bizi bu anlamda da ayrıca e, gururlandırıyor. E, zaman zaman <clears throat> buna benzer e, e, ihtiyaçlarımızın karşılanmasına gerek işte Ege Linikleri Müdürlüğümüzün imkanları olsun, gerek belediyemizin imkanları olsun. E, bunlar hakikaten bizi çok rahatlatıyor. Bu anlamda da böyle güzel, uyumlu bir ortamda çalışıyor olmaktan ve e, dayanışma içerisinde, birlik beraberlik içerisinde bütün e, e, kurumlarımızın e, e, ortak bir ruhla çalışması da e, Soma adına e, e, hakikaten sevindirici bir olay. Bunu e, geldiğimiz günden beri e, bu dayanışmayı, bu e, birlikteliği hayata geçiriyoruz. Bu da onun en güzel örneklerinden bir tanesi. Bundan sonraki yönetim anlayışımız da yine böyle olacak. <clears throat> Yine gerek özel e, teşebbüs olsun, gerek kamu kurumlarımız olsun, gerek mahalli idare birimlerimiz olsun. Yine hep beraber el ele, e, gönül gönüle hizmetlerimizi e, halkımıza sunmaya devam edeceğiz. E, bugüne kadarki bütün bu e, e, oluşumda destek veren, başta belediye başkanımız olmak üzere bütün kurum amirlerimize e, çok teşekkür ediyoruz. E, özellikle Ege Emniyetleri Müdürümüze hasreten çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok büyük katkıları var. E, dediğim gibi bundan sonra da benzer hizmetlerimiz olacak inşallah. Çünkü hayat devam ediyor, ihtiyaçlar bitmiyor. Ee, ihtiyaçlar oldukça da bunların karşılanması, gerek Ankara'dan temin ettiğimiz öğrenirken, gerek Manisa'dan temin ettiğimiz öğrenirken, yanında bir de mahallinde e, sağladığımız e, kaynaklarla da bu hizmetleri gerçekleştirmeye hep beraber devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Günün arasında da önceden aldığımız için plaketleri efendim için
Evet. Bu plaket değil, bu bir teşekkür şeyi.
anlıyorum. Teşekkür ederim. Evet.
Evet, çünkü plaket veremiyoruz artık bundan sonra. Bunun içerisinde değil de şu şöyle verelim.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Evet. Müdürüm. Ee, müdürlüğümüz böyle bir şey teşekkür e, yazısı Remzi Bey'e. Remzi Bey'e de siz verin.
Evet, siz oraya başkanım buyurun böyle.
Ha, başkanım versin. Olur mu?
Memnuniyetle tabii Remzi abi
Başkanım ben alayım.
Sayın Müdür.
Evet, ben de alıyormuşum bir tane.
Hocam. Hocam bir kısa dua yapalım. Hocam buyurun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Hamd.
Onu sor. İkindi de kestim. Ya kestim. Allah rızası için kestim.
Yani arabamız çok uzakmış. Kaldırımlı.
Burada da kurban kesilmez mi? Evet.
Sürekli kaldırımlı. Sürekli kaldırımlı. Ama çok
Ben geliyorum. Gel.